Toplayan Hasan, valiliğe götüren Hasan, e, iş başa geldi mi bizi siyasete danıştırmaya çalışıyor. Bizi insanlara küstürmeye.
Orada Ziraat Odası Başkanlığı seçen yine Hasan.
Evet. Evet. Evet.
Öyle mi?
Abi Yaşar muhtarımın dediği gibi arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bizim bu konuyu benim dediğim gibi biz kimseye bırakmayalım.
Biz gidelim arkadaşlar. Ben de gidelim.
Başkanın yanına gidelim.
Yani gönüllü olarak Halil Başkan'ın yanına, Yücel Başkan'ın yanına biz gideceğiz.
Aynen.
Yani biz içinde olmayaraktan bu işin içine girmiş bulunuyoruz. Yani.
Ben hiç yokken girdim.
Bulunduk mecburen. Heh.
İstanbul'dayken içerisine girmişim demek.
Şimdi bizim Faruk Muhtar öyle.
Kazağını ben alayım muhtarım.
Yani şimdi biz burada Salıpazarı'na atlayıp da adam ne diyor il başkanı? Ne dedi orada?
Çay alın arkadaşlar, çay.
Siz dedi yani Yücel'in Halil'in gönlünü alın. İş benden tamamdır dedi adam. Yani benden tamam diyor adam. Yani il başkanı öyle söyledi.
Evet.
E biz de şimdi inat edersek, ilçe başkanının yanına gitmesek, bizim köyümüzden bir adam bizi çinip de bir yere giderse biz ne yaparız?
Masanın üstüne bırak her yere. Masanın üstüne bırak her yere.
Kızarız da. Yani bizim üç beş arkadaş birleşip Yücel Başkan'ın makamına veyahut da konuşuruz.
Aynen aynen. Aynen. Aynen öyle. Arkadaşlar benim acil işim sizden beraber hesabına benim çok acil bir işim çıktı.
Bir randevu alırız. Heh.
Fotoğraf ver öyle. Ha, fotoğraf çeksin.
Bir randevu isteyelim bir iki gün içine konuşalım.
Arda çeksin gel.
Olmasa ben telefon edeyim Yücel Başkan'a.
Çek abi.
Konuşalım.
Diğer muhtarlık olmasın. Aynı bak.
Aynen öyle.
Şu anki geldiğimiz duruma tekrar gelmeyelim. İyi düşünelim. İyi karar verelim. Ha Hasan'a da çağırmamız gerekiyorsa çağıralım. Adam gibi konuşalım. Ha arkadaş durum bundan bundan ibaret. Bu olayı bu şekilde beraber çözüyoruz mu? Çözmüyoruz. Çözmüyorsan kusura bakma biz senden değiliz diyeceğiz.
Abi.
Bu işin sorumlusu Hasan kardeşim.
Aynen öyle muhtarım.
Hasan burada iyi dinle. Bu imzayı toplayan Hasan değil mi?
Evet.
Evet. Evet.
Neye kazandı? Zorla attır, attır, attırdılar bana dedi.
Değerli muhtar arkadaşlarım, son günlerde Salıpazarı mahalle muhtarları olarak bir kamuoyu oluşturmak maksadıyla toplanmış olsak da bazı arkadaşlarım yetkililere derdini tam olarak anlatamamıştır. Muhtarlar olarak bunun eksikliğini yaşamaktayız ve sürekli olarak bizler ezilmekteyiz. İlçemizde geçtiğimiz hafta yapılan Ziraat Odası seçimlerini kazanan Fatih Öğrenç arkadaşımızın seçimi kazanmasının hazmedilememesi ve bu seçimle ilgili olarak da bazı kamu görevlilerin ilçede görevli bazı odaklarca hedef göstererek sanki seçim kaybedilmesinin sorumlusu kamu görevliymiş gibi veya muhtarlar kastederek kendi başarısızlıklarını saptırmaya çalışmaktadırlar. Biz mahalle muhtarları olarak Ziraat Odası'nın çiftçinin odası olarak siyaset üstü bir sivil toplum kuruluşu olarak biliyoruz ve böyle kalmasını istiyoruz. Bizim muhtarlar olarak ilçede görevli tüm kamu görevlileri ile bir sorunumuz yoktur. Olayın sağa sola çekilerek farklı mecralara çekilmesine karşıyız. Sürekli sosyal medyadan gerginlik yaratacak tarzda açıklama yapan siyasileri de kınıyoruz. Siyasi yetkililer sağa solu tehdit edip gerginlik yaratmak yerine bizim mahallemizde hizmet yapmalarını istiyoruz. Salıpazarı Mahalle Muhtarları olarak kamuoyuna saygıyla duyururuz. Salıpazarı Mahalle Muhtarları.
Ve mahalle muhtarı olarak hep şöyle olaya şöyle bakalım muhtar arkadaşlar. Biz seçilmiş belediye başkanı arkadaşımızdan, ilçe başkanı arkadaşımızdan hiçbir şikayetimiz yoktur. Onlar kendi görevlerini Salıpazarı'na ve bizlere hizmet etmek için varlar. Şimdi nasıl ki yani bizim onlara saygımız var, bu seçilmiş olan Ziraat Odası Başkanı arkadaşımız Tekeköylü biri değil. Sonuçta kazanan da Salıpazarlı, kaybeden de Salıpazarlı. Burada da yetkililerin ön ayak olmaları bana göre uygunsuz gibi geliyor. Teşekkür ederim.
Ee, arkadaşlar, şimdi biz e, yine dernek başkanımızın, dernek başkanımızın ve bazı kurumların rahatsızlığıyla toplandık ve dernek başkanı bize bu imzaları topladı, attırdı. Beraberiz dedi ve biz e, kamuda görevli daire amirlerimizin tayinini veya buradan gitmelerini seçim dolayısıyla biraz daha yani e, öne atılıp da bunların e, aleyhinde olmalarını istemediğimiz için başkan topladı ve imzalarımızı aldı, mühürlerimizi aldı ve sonra arkamızda durmadı. Biz dolayısıyla bugün toplantı yapacaktık. Bu toplantıyı burada gerçekleştirmemize, gerçekleşmesine sebep olan dernek başkanımız bizimle olmamıştır. Biz de yarın bir toplantı yaptık ve e, sonuçta yine devamını, bu toplantının devamını dernekte yapacağız.
Dernekte yapacağız. Sevgili muhtarlarım, arkadaşlar, bizim önümüzde duran Sayın Hasan Yılmaz başkanımız, dernek başkanımız otuz yedi muhtar değil mi?
Teşekkür ederim.
Yanlış söylemiyorum. otuz yedi muhtarla beraber imzamızı vurmuşuk, arkasında durmamıştır. Çünkü daha önceden de bunun yapmış olduğu eylemlerde, yani daha önce öte tarafa tavşan kaç, tazı tut. Yani tavşan kaç, tazı tut ne demek? Öteye de yeşil ışık, beri de yeşil ışık. Bu yanlış. Yanlış olay arkadaşlar. Yani tavşan kaç, tazı tut misali olmasın. Bu başkanımızı dernekte toplayalım el birlikte. Hepimiz bir araya gelelim.
Bu bir ziraat odası seçimiydi.
Başkanımız buna bir cevap versin.
Bu siyasi seçim değildi.
Bu ne demektir?
Biz çiftçilerin muhtarları olarak biz bir ziraat odasının değişmesini istedik.
Toplantı var. Bütün muhtarlarımız kahvaltı dokuzda taliptir. Ziraat odasına toplanacağız demiştir.
İstememizin sebebi de altı yıldır biz muhtarlık yapıyoruz.
Bazı güç odaklarına karşı bu arkasında durmamış olup yani bu toplantıyı bir mesajla iptal etmiştir.
İkinci dönemdeyiz. Bizim ziraat odasının bize hiçbir desteğini görmedik. Çiftçiye bir desteğini görmedik.
Bu ne demektir?
Biz bu mühürleri başkanın sayesinde toplattı. Biz parti için partiye veyahut da şu parti bu parti diyerek yola çıkmadık. Biz Ayhan Yaşar, İsmet Gürbüz'ün buradan gitmemesi için biz bu dilekçeyi topladık. Bunu siyasi yönlere çektiler ve başkanımız bu mühürleri bize attırdı. Attırdı ve arkamızda durmadı. Biz Ziraat Odası seçimlerinden önce bile arkadaşımız İsmet Gürbüz ve Orman İşletme Şefimiz Ayhan Yaşar'la da birlik beraberlik muhtarlarla beraber çalışmamızı yapıyorduk. Yine de yapmaya devam edeceğiz. Ama bir Ziraat Odası seçimi için Bizim nüfusçu arkadaşımız İsmet Gürbüz ve orman işletme şefimizi e, orman işletme şefimizi e, dilekçelerini vererek ve bizim bu seçimden dolayı bizimle çalıştığına dair iddia ederek arkadaşlarımızın tayinini istendi. Ama bizim arkadaşlarımız seçimden önce de seçimden sonra da biz birlik beraberlik bir çay ocaklarında bir toplu kuruluşlarda beraberdik ve beraber olacağız. Biz hiçbir siyaseti karıştırmadık. Bir bu ziraat odası seçimi dedik ve seçime girdik. Ve girdik ve bunu kabullenemediler. Kabullenmemelerinin sebebi de bizi muhtarlar olarak bence benim kanaatimce bizi Salıpazarı'nda bir hiç yerine alındık. Alındık ve biz kimseye de saygısızlık yapmadık. Saygısızlık da yapmak istemiyoruz. Biz görevimizi yapmak istiyoruz. Ben arkadaşlarım adına size teşekkür ediyorum.